Şimdi Firavun Hazreti Musa'ya şöyle bir soru soruyor. Diyor ki hani sen geldin şimdi hani bize Allah'ın ayetlerini tebliğ ettiğini söylüyorsun ama parantez içerisinde bizden öncekilerin durumu ne olacak diyor. Bakın Hazreti Musa diyor ki onun bilgisi Rabbimin katındadır. Allah unutmaz. Allah ihmal etmez. Yani Allah herkesin Rabbidir. Yarattığı kullarını onlara sunmuş olduğu imkanlar üzerinden değerlendirir. Birçok tarih boyunca e, Nebi ve Resul'ün geldiğini görüyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Bunlardan sadece bir kısmından bahsedilmiş. Büyük çoğunluğundan bahsedilmediği söyleniyor. Birçok toplumlara, ana kentlere, merkezlere Allah'ın ayetlerini tebliğ edecek elçilerin geldiği söyleniyor. Peki mesaj ulaşmamışsa Allah o insanları mesajdan sorumlu tutmuyor. Bunu da söylüyor. Peki o insanları neden sorumlu tutacak Allah? Onlar da yaratmış olduğu akıldan, fıtrattan sorumlu tutacak. Yani insanın bir vicdanı, doğru ve yanlış arasında ayrım yapabilecek, değil mi?
Evet.
Bir furkanı var aslında Allah'ın insanda yaratmış olduğu. Allah onlardan sorumlu tutacak. Yani Allah herkesin Rabbi olduğuna göre ve Allah kullarına rahmeti kendine esas aldığına göre biz nasıl böyle bir durumla ilgili bir tereddüt yaşıyorsak acaba o insanların durumu ne olacak diye. Haşa Allah'ın o kullarını ihmal etmesi veya onlara zulmetmesi gibi durum söz konusu olmayacağına göre Allah onlar hakkında hüküm verecektir. Biz kendi durumumuza bakalım. Bazen mesela şöyle sorular soruyor.
Çünkü mesajı duyanlardınız.
Şimdi evet şimdi şöyle soru soruyor. Demek ki mesela kutuplarda nasıl namaz kılacak? Ya kutupta namaz kılan mı var kardeşim? Keşke olsun da onu tartışalım, tamam. Yani gece oluyor işte uzun dönem gündüz olmuyor. Gündüz oluyor gece olmuyor uzun dönem. Ya bir insan ibadet etmek istiyorsa vakit oluşmuyorsa bile Allah onu o vakit oluşma durumundan sorumlu tutmaz. Ama ibadet etmesi engel bir durum yok ki. Yine otur ibadetini eder oradaki insan. Allah da ona göre takdir eder onu. Yani İslam gerçekten kolaylık dini. Yani Allah her şeyle ilgili insanı motive edecek şekilde, teşvik edecek şekilde kolaylaştırıyor zaten. Yani sen burada duruyorken kendi ibadetini nasıl yapacağını düşün. Şimdi kutuptaki adamı düşünüp de kafanı ona yorup bunun cevabı yok deyip de ibadetten uzak tutman değil kendini yapman gereken şey.
Ama belki şöyle e, savunuluyor olabilir mi acaba bu toplumda? Mesela oruçla alakalı kutuplardaki insanlar. Sanırım yanlış biliyorsam lütfen düzeltin. Gün doğumu ve gün batımıyla oruç e, sınıflandırılmış kutuptaki.
İşte dediğim gibi bakın eğer şartlar oluşmuyorsa bir kere Allah o şartlarla ilgili sorumluluk oluşturmaz insanda.
Evet.
Ama bir insan ne yapabilir? Belli saat aralıklarını esas alarak kendisine yine o süreç içerisinde orucunu tutabilir, ibadetini yapabilir yani. Dediğim gibi insanın niyeti ibadet yapmak olsun. Allah orada kolaylığı gösterir.
İşte burada doğru anlayabilmek yine hep bahsettiğimiz.
Heh, onu kesinlikle
Mesela altı ay boyunca sen oruçlu kal demiyor. altı ay boyunca gece ya.
hayır hayır değil. Ya şöyle Ramazan ayı Ee, ya yirmi dokuz ya otuz gün zaten hicri takvime göre baktığınızda. İşte bunun farkında olan bir Müslüman yapacağı şey nedir? Kendine en yakın, normal şartlarda oruç tutabilecek bir yer esas alarak bulunduğu yerde o günleri tamamlamasıdır Ramazan ayında.
Evet.
Yani illaki gecenin gündüzün oluşmuyor olması o insanın ibadet yapması engel bir durum değil. Ama dediğim gibi Allah o şartların oluşmamasını dikkate alarak onu değerlendirir zaten. Yani Allah dediğim gibi rahmetinin bir gereği olarak zaten kollar, kullarının zorluğunu istemiyor, kolaylığını istiyor. Allah haşa kimseye zulmetmiyor.
Evet.
Ama şunu anlamak lazım. Bu dünya içerisinde farklı şartlar, farklı ortamlar oluşabiliyor her anlamda. E, mesajın ulaştığı ve ulaşmadığı insanlar olabiliyor. Veya daha önceki mesajların ulaştığı ve o mesajlar üzerine devam eden insanlar olabiliyor. Yahudi ve Hristiyanlarda olduğu gibi, ehli kitap dediğimiz gibi. Allah herkesi e, ona sunmuş olduğu imkanlar ve içinde bulduğu şartlar üzerinden değerlendirecektir. Allah'ın işini Allah'a bırakmak lazım.
Tabii.
Yani biz oturduğumuz yerden buradan e, kendimizi şanslı, bir başkalarını şanssız görebiliriz ama biz mesaja doğrudan muhatapken o mesaja aykırı bir hayat yaşıyorsak kimin şanslı şanssız olduğunu da e, zaman gösterir.
Kesinlikle. Hocam peki.